Çin'den sipariş verdim. Elinizde monitör varsa o monitörü kullanmanıza yarayacak bir cihaz. V G A, D V I ve H D M I çıkışı. Ekranı yukarı taşıdığımızda eşleşti. Merhaba sevgili arkadaşlar. Şöyle bir küçük aygıt aldım. Çin'den sipariş verdim. Ortalama yüz elli lira civarında. Bu ne işe yarar diyeceksiniz. Elinizde eski püskü bir tane monitör varsa kırk pinli, o monitörü kullanmanıza yarayacak bir cihaz. V G A, D V I ve H D M I çıkışı var. Güç girişi, ses girişi. Bu cihazı nasıl kullanacağımızı göstereyim size. Eski püskü bir tane laptop buldunuz. kırk pinli. Bunu bir açalım önce.
Şöyle pencere P ile uzat diyoruz. PowerPoint, heh. Tamam. Görüntü ayarlarından mesela ikinci ekranı yukarı taşıdığımızda uygula diyoruz. Şöyle çift ekran kullanabiliyoruz. Bu şey, bu şöyle bir işe de yarıyor. <laughs> Şimdi bazen bilgisayar geliyor elimize, laptop. Ekranı kırık veya hiç çalışmıyor veya ledleri arızalı veya invertörü arızalı. Yani sonuç olarak görüntü vermiyor. Ama bilgisayar çalışıyor görünüyor. Sesler de duyuluyor. Bu kabloyu takıyoruz. Windows pencere tuşu var ya şu. Şuradaki Windows pencere tuşuna basılı, basılı tutuyorsunuz. P'ye basıyorsunuz. Karşınıza şöyle bir ekran çıkıyor. Şöyle bir ekran çıkıyor. Uzat veya yinele dediğimiz zaman yinele dediğimiz zaman görüntüyü aynı şekilde aşağı yukarı veriyor. Yukarı ve aşağı aynı şekilde veriyor. Heh. Ama, ama uzat dediğimizde şöyle uzat dediğimizde Ekranı yayıyor. Yukarı aşağı olarak hesapladım ben. Alıyoruz mesela bir görüntüyü. Diyelim ki internet, şey normal Explorer sayfası açtık. Bunu alıyoruz, yukarıya koyuyoruz. Yukarıda işte dizi, film veya klip izlerken aşağıda da kendi işimizi yapabiliyoruz. Veya monitörün gerçekten hasta olduğunu, <laughs> rahatsız olduğunu, çalışmadığını bu monitör sayesinde görebiliyoruz. Ekran kartında sıkıntı yok, monitörünüzde var diyoruz. Diğer türlü o arada görüntü vermezse demek ki gerçekten ekran kartı ile ilgili sıkıntısı var. Monitörü çalışıyor. Tabi bunda ekran kartı tamir edildikten sonra kesin ve net bir şekilde anlaşılıyor. Evet, şu an ses duyulmuyor ama bunu şöyle bir şey yapacağız. Bluetooth hoparlöre bağlamaya çalışacağım. Oh. Bakalım nasıl bir şey yapacağız. Önce menüye gelelim. Sonra mouse modunu kapatıp ayarlardan aksesuar. Uzaktan kumanda aksesuar. Ve şuradan Bluetooth simgesine basalım. Bulsun. Heh, buldu. Okey diyelim. Eşleştirilsin. Heh, eşleştirildi. Şimdi dönelim geri bakalım. Nerede kalmıştık? Bir tane kablosuz klavye mouse bağlasak.
Lina?
Ha, orijinal Fransızcaymış. O yüzden ha.
Elle est là?
Non, non, elle va rentrer tard.
Non, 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 hé!
Güle güle kullanın. Umarım birilerine yardımcı olmuşumdur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.